Şimdi Galatasaray'ın biraz Çaykur Rizespor maçına değinelim. Osimhen nasıl bir oyun kazandıracak Galatasaray'a ve bu sadece mental anlamda Galatasaray'a bir katkısı mı olacak yoksa oyun anlamında da Osimhen ya Galatasaray'ın bu açığını kapatır diyebiliyor musun İnanç?
Şimdi şöyle, tabii ki Osimhen ilk 11 başladı ama Icardi de hazır durumda olsaydı, sakat olmasaydı ilk 11'de kim başlayacaktı? Ya da çift santraforla mı oynayacaktı Okan Hoca? Orasını bilemiyoruz ama Osimhen'in Galatasaray taraftarıyla kucaklaşması 40 yıllık Galatasaraylı gibi başladı. Ali Sami Yen Kompleks'teki ilk maçına Rams Park'ta Osimhen tabii ki rakam olarak, bonservis değeri olarak dünyanın en pahalı 4. santraforu. Galatasaray'a gelmesi de herkes için hem Türk futbolunda hem Avrupa'da çok büyük bir sürpriz oldu. Tabii ki Galatasaray'a katkısı çok olacaktır. Ancak gerekli miydi bu transfer noktasında? Tabii ki şimdi bunu böyle söylediği zaman da hani daha farklı bir anlaşılıyor ama hani o noktada hani ilk birinci bölge o muydu? Çünkü oraya baktığında Icardi var.
Ya Galatasaray'ın bunu zaten bir oyun mantalitesi üzerine ya da işte buraya ihtiyacım vardı yaptım transferi gibi görmemek lazım. Nasıl o gün Nicolo Zaniolo'ya bir ihtiyaç yoksa bugün de Osimhen'e bir ihtiyaç yoktu ama işte bunlar bu da zaten en çok tartışılan konulardan birisi Türk futbolunda. Acaba Avrupa'dan bir hafta sonra bitmesi transferin Türk takımlarına yarar mı sağlıyor, zarar mı sağlıyor? İşte Osimhen gibi, Nicolo Zaniolo gibi isimleri belki o fırsat transferleriyle getirebiliyorsunuz. Ama aslında belki yazdığınız zarar çok daha fazla. Bunlardan birisi Ndombele.
Evet.
Ya bu Zalewski de olabilirdi bu arada. Ya Zalewski de bu zararı olabilirdi çünkü 300 bin euro kazanan bir oyuncu az daha Galatasaray'dan 3,2 milyon euroya imza atıyordu.
Ya bunlar tabii ki transfer döneminde son haftasına geldiği zaman son gününde Fenerbahçe'nin de eski zamanı. Şimdi Fenerbahçe transfer planlamasını bu sene çok erken yaptığı için daha erken bitirdi. Ama çok sonlu kaldığı dönemlerde oldu. Tabii Osimhen'in gelmesinde ben de bir futbol sever olarak sevindim.
Ya Galatasaray, Fenerbahçe'yi en basitten şuradan hatırlayalım.
Ligimizde izleme anlamında.
Yani İsmail Yüksek'in önüne bir 6 numara alma düşüncesi vardı geçen sezonun başında. Sayın Başkan Ali Koç da sürekli olarak zaten söylemiş işte sonları bekliyoruz diye. Orada o fırsat çıkmadı. Galatasaray da 8 için bekledi. İşte biz bu fırsatı buluruz diye Ndombele'yi almak zorunda kaldı vesaire. Yani o yüzden her zaman da hani bir kere iki kere onlar yaşandı diye işte Zaniolo gibi, Osimhen gibi örnekler için aslında arada da 4-5 tane de bu anlamda Zaniolo ara transfer ama şeyden bahsediyorum yani o fırsat orada da çünkü yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'da transfer bittiği için yine Galatasaray devreye girip almıştı Zaniolo'da da.
Zaniolo da zaten ara transfer. Anladım, anladım, anladım. Olabilir.
O yüzden onları düşündüğümüzde de sanki bu zarar yazıyor gibi geliyor. Gerçi Galatasaray Zaniolo ve Osimhen'i dışarıda bırakarak zarar yazıyor anlamında söyledim. Yani Ndombele gibi.
Son gün transferlerinden benim aklımda kalan, iz bırakan, iş yapan, takımını alıp bir noktadan farklı bir noktaya taşıyan bir tek Ghezzal var. Onun dışında çok fazla son gün, transferin son gününde veya son birkaç günde gelip Çok büyük iş yapan oyuncu çok fazla gelmedi aklıma.
Ya Galatasaray cephesinde işte Goran Pandev, Cemaili bir dönem vardı Ünal Aysal döneminde.
Evet.
Yine Grosskreutz daha sonrasında Dursun Özbek'in ilk döneminde var aklıma gelen Galatasaray'da.
Oynamadı zaten o da. Sahaya çıkmadı.
Fenerbahçe'de çok fazla o son gün transferi yaşandı mı yakın dönemde benim hatırıma gelmiyor. Bilmiyorum İnanç senin hakkında var mı ama.
Ya geç transferlerin olduğu dönem oldu ama bu sene
Geç transfer oldu ama son gün böyle hani Galatasaray'ın geçen sezon Ndombele ve Davinson Sanchez'i uçakla getirme hikayesi ya da yine buradaki Salah'ı hikayesi gibi Fenerbahçe'de yakın dönemde sanki çok fazla benim aklıma gelmiyor.
Benim de yok çok fazla. Benim de aklıma gelmedi.
İlla ki vardır da işin o kısmı var. Beşiktaş da mesela burada çok daha erkenden o transfer işini bitirdi. İşte bek transferi belki yapabilirdi, yapamadı vesaire. Şimdi tekrardan Çaykur Rizespor maçına ve dolaylı olarak yarınki Gaziantep Futbol Kulübü maçına dönecek olursak Galatasaray 4-2-3-1 oynamaya devam edecek gibi gözüküyor. Uğur, ne diyorsun? Yani sanki Okan Buruk'un ben açıklamalarından da 3-5-2 deneyebilir, 3-4-3 deneyebilir veya 3-4-1-2 deneyebilir izlenimini aldıysam da Galatasaray'ın ana planı yine 4-2-3-1 olacak gibi. Peki Osimhen Icardi aynı anda forma giyerken 4-2-3-1 formatı nasıl oturacak? Yani Icardi'nin mesela 10 numaraya geldiği bir formül konuşuluyor ama Icardi'nin Mertens gibi orta sahaya bir katkısı yok. Daha hani pas, hani o pas aralarını yapıyor.
Evet.
Özellikle bu sezon çok daha fazla kanat koşularına iyi görüp o besleyiciliği yapıyor Icardi ama sanki sonuçta bir Mertens gibi orta sahaya katkı bekleyemiyorsun.
Öyle. Bir de Icardi, Torreira, Sara üçlüsü Icardi orta saha gibi düşünürsek çok yumuşak bir üçlü olur. Böyle bir üçlüyle başarı bana çok gerçekçi gelmiyor. Galatasaray'ın Süper Lig'de istediği her oyunu oynayabilecek bir kadrosu var. İlk önce onu söyleyeyim ama az önce de söyledim. İşleyen bir düzeni var Galatasaray'ın. Çok iyi giden bir düzeni var. Ve hani bir şey iyi gidiyorsa çok fazla kurcalamanın bence manası yok. Bunun yanında Süper Lig'de üçlü savunmaların şampiyonluk anlamında bir şeyi yok yani. Geçmişte üçlü savunmayla şampiyon olan bir takım görmedik. Belki işte Lucescu'nun Beşiktaş'ı az çok değinebiliriz o açıdan.
Ya belki şeyi de söyleyebiliriz. Tam üçlü savunmada Ersun Yanal'ın 4-3-3'ü aslında o 3-4-3 gibiydi.
Ersun Yanal, evet Mehmet Topal, evet olabilir. O anlamda belki Mehmet Topal'ın iki stoperin işte Egemen'le Alves'in arasına girmesi açısından o takım belki.
Evet.
Ama şimdi o takımda çok özel bekleri vardı. Tam kariyerlerinin en iyi dönemindeki Gökhan, kariyerinin en iyi dönemindeki Caner gibi iki tane çok dominant oyuncusu vardı ve ön tarafta çok ciddi skor üreten 3 tane oyuncusu vardı. Kayt atıyordu, Emenike veya Webo atıyordu, solda Sov atıyordu. Şimdi Galatasaray'ın sol kanatta Sov gibi 15 gol atacak bir oyuncusu yok.
İşte Osimhen olur mu oraya?
Ya Osimhen'i kaleden uzaklaştırmak çok iyi bir şey gibi gelmiyor bana ve ben Icardi ile birlikte ikisinin de bir arada oynaması senaryosunu çok gerçekçi bulmuyorum. Yani çok iyi de olmaz gibi geliyor bana.
Ya orada beni biraz düşündüren burada şey, yani inan senin de görüşünü merak ediyorum. Şimdi Jakobs hamlesiyle birlikte Galatasaray sol kanadı biraz teslim edebileceği bir oyuncu profili aldı. En azından profil aldı diyorum şu an için. Hani daha oyuncuyu bir maç dışında görmedik.
Ama hani zamanında Şenol Güneş'in Trabzonspor'u gibi, o Umut Bulut'un sol kanattan içeri girdiği, yine diğer tarafta Larin'li Beşiktaş gibi Sergen Yalçın dönemi, Larin'in daha içe kat ettiği ve daha çok skor ürettiği takım gibi.
Anladım.
Kaleden aslında uzaklaştırmak değil de daha arka direk koşuları, daha içeride bir de Osimhen'in kafa vuruşları vesaire de çok etkin olduğu için daha yay üzerinde Icardi'yi bulup orada bir Osimhen-Icardi işbirliği yine görebilir miyiz düşüncesi.
Olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam Mancini bunu Burak Yılmaz'ı sol kanada atarak denemişti.
Evet.
Drogba'yı Burak'ı bir arada oynatmak için. Sonra Burak'ın bir açıklaması vardı. Gol kralı nerede oynar siz daha iyi bilirsiniz şeklinde biraz sitemkar bir açıklaması vardı.
Yine Umut Bulut'un ben bir sağ kanatta oynadığı dönemi hatırlıyorum Galatasaray'da. Yanlış hatırlamıyorsam Fatih Terim bir kere bir orada denemişti.
Olabilir.
Hatta Umut Bulut'un Beşiktaş maçında kestiği bir top vardı. Emre Çolak atmıştı. Yine sağ kanattaydı o pozisyonda da.
Olabilir. Bir de şimdi işin bir de şu tarafı var. Ocak ayından sonra Osimhen Galatasaray'da kalacak mı kalmayacak mı? Bir de işin o boyutu var. Serbest kalma bedelinin 75 milyon euroya düştüğü söyleniyor. 75 milyon euroya serbest kalacak bir Osimhen'i bol paralı takımlar Galatasaray'da bırakır mı? Bilmiyorum açıkçası.
Tabii burada Galatasaray'ın da bir para kazanma hakkı var.
İki taraf da kazanır muhtemelen. Ya şimdi Arsenal mesela bu yaz büyük bir santrfor transferi bekleniyordu. Sporting Lisbon'dan işte Gyökeres de adı anılıyordu ama almadılar. Gözleri Osimhen'de olabilir belki 75 milyon euroya şampiyonluk yarışında bir Arsenal'e çok ciddi bir katkı verebilir. Chelsea zaten uçan kuşa kafayı kaldıran her oyuncuya teklif yapmaya başladı son dönemde. Onlar da isteyecektir. Paris Saint-Germain Mbappe gittikten sonra hücum hattına öyle çok büyük sükseli bir isim transfer etmedi. Onlarla da adı anılıyor.
Suudi Arabistan belki işte tekrar gündeme gelebilir.
Suudi Arabistan olabilir. Yani daha önce de söyledim, hani Bayern Münih ve Manchester City dışında her takım şu anda Haaland, Osimhen'i bir acaba bize olur mu diye düşünüyordur. Real Madrid de dahil buna. Real Madrid'de de Vinicius Junior'a Suudi Arabistan'dan çok büyük bir teklif var biliyorsun. Mbappe'nin en uçta oynamayı çok sevmediği zaten bilinen bir şey. Fransa milli takımındaki gibi işte önde Giroud gibi bir profil olsun, ben onun yanında sola yakın bir şekilde gezgin rol oynayayım istiyor daha çok. Hani uzun vadede bence hani Haaland'ı alıp Mbappe'yi sola çekme planları olabilir ama hani o döneme kadar acaba Osimhen bize olur mu diye onların bile aklından geçer yani 75 milyon euro fiyat etiketi yazdıktan sonra yanında.
Evet.
Osimhen'i o açıdan yani şöyle söyleyeyim, Osimhen'in Türkiye'ye gelmesine ben çok şaşırdım. Yolda arkadaşlarım şaka yapıyor sandım mesajı görünce. Ama Osimhen Şubat'ta hala Galatasaray forması giyerse Türkiye transferinden daha büyük, daha çok şaşıracağım, öyle söyleyeyim.
Daha çok şaşırırım diyorsun. Ya bir kere Osimhen şu anda Galatasaray'da olmasının, büyük takımlara gitmemesinin ana sebeplerinden birisi etiketinin 120 milyon euro olmasıydı. Yani şu anda 75 milyon euro etiketi belki sene başında olmuş olsaydı şu anda çoktan bir takımla anlaşmıştı.
Tabii ki. Yani çok büyük bir fırsat transferi oldu Galatasaray adına. Üstüne bir de Icardi'nin sakatlığına denk gelmesi şu anda bazı şeylerin
Tam cevabını vermeyecek.
Tam cevabını vermiyor ve çok fazla konuşulmamasına neden oluyor. Şu an 4-2-3 bile çıkıyor Galatasaray. Yarın Icardi döndüğünde ne olacağını bence şu an Okan Buruk bile tam anlamıyla bilmiyordur yani.
İnanç?
Tabii herkesin merakla ettiği o. Bu maç itibariyle şimdi Osimhen ilk 11'de başladığında Icardi de hazır durumda olsaydı ne olacak? Şimdi derbide de böyle bir sıkıntı yok. İleride bir de bu isimler yani şey değil yani biri Icardi. Yani onu yedek bırakacaksan Icardi.
Ya zaten birinin yedeğe gitme ihtimali hiç yok bence de.
Yok.
Hani öyle bir ihtimal dahi bence konuşmaya gerek yok. Hani böyle Icardi yedekte mi kalır falan durumu yok. Zaten burada Osimhen bence burada konuşulması gereken konu Osimhen sol kanatta mı oynayacak? Yani o işte bahsettiğimiz modelde daha içe giren oyuncu olarak mı oynayacak? Jakobs'u tamamen sol kanada bıraktığınız gayri resmi bir üçlü savunma. Yani Jakobs'u da ileri attığınız, daha sağda Barış Alper'i o şekilde kullandığınız bir sistem mi olacak?
Şimdi çift santrfor oynayan takım da çok fazla yok artık dünyada. Bir de işin o boyutu var. Şimdi Inter oynuyor ama orada işte Lautaro Martinez aslında tam anlamıyla bir santrfor değil. Daha çok forvet gibi bir oyuncu.
Burada tam iki net santrafor var.
Evet ya şimdi böyle iki tane böyle
Ya Osimhen yeni nesil bir santrafor tabii ki ama sonuçta net bir santrafor.
şimdi bu tarz iki profili yan yana kullanan takım çok fazla benim aklıma gelmiyor açıkçası. Tabii ki Türkiye Ligi'nde Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin kadro kalitesi Anadolu takımlarının çok fazla önünde, o anlamda makas çok açık ve istediğin birçok oyunu oynayabilirsin bu kadrolarla ama Avrupa'daki maçlarda mesela hani ikisi bir arada olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bana çok ikisinin yan yana oynayacağı senaryo çok fazla olmayacak gibi geliyor.
İkisini zaten isim isim.
Öyle bir senaryo o zaman Icardi veya Osimhen yedek kulübesine birisi.
Bence bir tanesi kenarda bekleyecek. Eğer ikisi de yani Osimhen takımda kalırsa.
Batshuayi ne yapacak o sırada?
Ya Batshuayi rolünden memnun gibi herhalde.
<laughs>
Fenerbahçe'de de öyleydi. Galatasaray'da da
Ama bu üçüncü rol biraz Batshuayi için de ağır olabilir.
Evet.
öyle. Bir de ekonomik anlamda da Batshuayi gibi maliyetli bir oyuncuyu 3. santrfor yapmak ne kadar akıllıca ondan da çok emin değilim.
Ya o zaten işte dediğim gibi yani ana plan zaten Icardi Batshuayi muhtemelen ama işte orada Osimhen bir fırsat çıktı ve değerlendirelim fırsatı. Peki İnanç, sana soracağım. Yani Osimhen sol kanatta olmaz mı?
Ya bence direkt kalenin önünde o hava toplarındaki hakimiyeti sebebiyle ilk Galatasaray ilk geldiği zaman imza attığı zaman İtalya'da Ronaldo'nun zıplama rekorunu geçen oyuncu. İkinci bu arada. Birinci sırada farklı bir oyuncu var. İkinci o. Üçüncüsü Ronaldo diye. Şimdi sen öyle bir oyuncuyu ceza sahası içinden hani uzaklaştırırsan ne kadar hani hamle olarak doğru olur onu tartışmak gerekiyor açıkçası.
Ya işte burada tabii uzaklaştırmaktan ziyade sanki işte mesela Larin'in en çok gol attığı sezon. Yanlış hatırlamıyorsam sol kanat oynadığı sezon.
Öyle.
İşin o kısmı da var.
Öyle ama işte Osimhen yani çok,
Ama Osimhen'i yediremiyorsun oraya, değil mi? Yani hani Osimhen ya çünkü bahsettiğimiz oyuncu. Yani şu an diyorsun ya Real Madrid bile Mbappe'yi sola atar onu.
evet.
Santrafor'a atar diyorsun. Osimhen de ileri hakimiyeti böyle bir hakimiyet. Ama işte Mauro Icardi de
Ya bir de şimdi dünyada şey de yok. Santrfor kıtlığı da var son dönemde. Yok yani santrfor gelmiyor son dönemde. Yani işte Haaland var, Harry Kane var, Osimhen var. Dördüncü bir santrafor bu oyuncuların yanına yaklaştırabileceğin çok fazla yok. İşte Lewandowski'nin belli bir yaşı var artık. 35 geçti diye biliyorum. O açıdan bu kadar değerli bir oyuncuyu alıp sol kanatta oynatmak çok makul gelmiyor bana.
bu arada şeyi de verelim efendim. Antalyaspor 84. dakikada Antalyaspor Adana Demirspor maçına eşitlik geldi. Tabii bir taraftan da maçı buradan takip etmeye çalışıyoruz. Alex de Souza tabii üzgün. Adana Demirspor 1-1'lik eşitliği yakaladı. Trendyol 1. Lig'de de diğer maçta da Adana Spor orada 1-1'lik eşitliği yakaladı Keçiörengücü karşısında 81. dakikada. O maçta 1-1'lik eşitlikle devam ediyor. Tabii bu detayları da vererek devam edelim.